Evet arkadaşlar, ben Sait Can, kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra MudRunner'la sizinleyiz arkadaşlar. Evet, Grandma'yı ziyaret et diyor. Gidelim Grandma'yı ziyaret edelim arkadaşlar. Ve bakalım bizi bekleyen enteresandır, bu sefer kamyon değil arkadaşlar. Rotayı takip et diyor. Rotayı takip edelim. Bir haritamıza bakalım. Destination noktamız zaten işaretli bizim dışımızda. Ve motorumuzu çalıştırdık. Park frenimizi kaldırdık. Evet, başladık arkadaşlar. Oo, güzel gidiyor. Araba olunca. Evet. Evet arkadaşlar. Araba oldu diye bir kalkışta bir sevindim. Çünkü bastık gitti yani. Lakin arabanın küçük olması, tekerlerinin küçük olmasından dolayı ufacık bir yerde bile tehlikeli su seviyesi yazdı, fark ettiniz siz de. <laughs> Ve araba kamyona döndü. Gördüğünüz gibi şu an gitmiyor. Ve bunda işin enteresan yanı diferansiyel kilitleme ve dört çeker açma gibi bir imkanımız da yok. Bakalım, gidelim. Ne kadar uzun bir bölüm bilmiyorum ama burada sürekli sağ sol mu yapmak gerekiyor? Bir geri çıkabilir miyiz? Ha gayret, ha gayret, ha gayret, ha gayret, ha gayret. Bu galiba yapabileceğimiz bir şey var mı bilmiyorum. Aha, ne oldu lan? Yani gitmeyecek belli de artık ne yapabiliriz? Biz tekrar baştan başlayacağız arkadaşlar. Başlayalım mı? Yani bir çözümü olmalı mı, olmamalı mı? Bu gitmez yani. İstediğin kadar git yap yani. Nasıl? Hareket etmiyor ya. Gidecek gibi mi?
Hani geriye de meyletse yine devam edeceğim ama olmadı arkadaşlar. Hemen bir restart, pardon. Restart yapalım. Tekrar bir başlayalım. Arabanın rengi değişti bu arada. Evet, şoför abimiz. Bakın şurada şöyle bir ilk başta oh diyorsunuz ya, bir rahat diyorsunuz. Şurada bir tereddüt ediyorsunuz. Sonra yine ha ha bir şey yok bir şey yok diyorsunuz. Ondan sonra bir korkuyorsunuz yani. Hani olmuyor. Çat diye gidiyor yani. Bak araba zaten direkt çamur oldu. Buraya çıkabilmiştik sanki. Evet. Şurada kaldık. Burada imleci görebiliyorsunuz zannedersem. Hadi. Dümdüz gidiyorum ben. Biraz önce çünkü şurada takıldık. He, orada taş gibi bir şey var. Onu deyince mi? Takılıyor. Buradan gitmez ki. Direkt tehlikeli su seviyesi diyor. Gidiyor gibi. Gitti. Ha, şoför. <laughs> Pardon arkadaşlar. Gülme sesim biraz değişik olabilir. <laughs> Bizim şoför kafayı gömüyor, öyle sürüyor bazen. <laughs> Kamyonda da böyleydi. Zaten oyundaki tek insan olduğu için bazen hareketleri hoşuma gidiyor. Evet. Rotayı takip ediyoruz. Yukarıda yazdığı gibi. Evet. Şu an kuzey doğu yönünde gidiyoruz. Kuzeye doğru yöneleceğiz galiba. Hadi bakalım. Yani tam tam rutun ortasından gidiyorum yani bize verilen şeyin. Ve gidiyor. Takılmadık. Demek ki öyle gitmek gerekiyormuş. Yani zemin sert diye. Ha, evet. Şöyle aniden hızlanıyor gibi oluyor. İşte orada çok mutlu oluyorum. Yani <laughs> oyunda ya bir de yani ilk baştaki oyunu hatırlarsınız. Acemi kamyon şoföründe izlediniz siz de arkadaşlar. Acemi kısmı ben oluyorum. Şoför kısmı da şu an <laughs> bu arabayı süren arkadaş oluyor. Yani kamyonla gidiyoruz arkadaşlar. Sıkıntı yaşıyoruz yani gördünüz. Hemen geri çık, hemen geri çık, hemen geri çık, hemen geri çık. Oradan gitmeyecek bu araba. Gidemeyecek. Oh, kurtardık. Batmadan kurtardık. Bir de şuradan alalım.
Heh. Yani battığınız yerden hemen çıktınız çıktınız arkadaşlar. Yoksa debelendikçe batıyorsunuz. Ondan sonra gidiyor. Bu arada tehlikeli su seviyesi yazması şu ana kadar gördüğünüz gibi herhangi bir zarar bile vermedi arabaya. Batabilirsiniz yani. Yani batmayın da, pardon, özür dilerim. Yani tehlikeli su seviyesi yazmasından korkmayın arkadaşlar. Devam edin. Ama batmaktan korkun tabii ki. Yani oyun, onu söyleyecektim, pardon unuttum araya. Yani beterin beteri vardır diyor. Hani diyor kamyon diyor batar diyor. Kamyon bu yolda gider mi diyor. Al diyor sana araba diyor. <laughs> Arabayla hiç gidemiyorsunuz. Ondan sonra diyorsunuz ki kamyonun tekeri büyük, kendi büyük. Gidiyor yani. Başta zaten yol veriyor. Sonra yol da vermiyor. Hatırlarsanız derede de araba. Ya. Git oğlum be. Hadi. Hadi tekercim, hadi atla, orayı atlarsan geçeriz. Haydi oğlum haydi. Gidiyor şu an değil mi? Oh gitti vallahi. Evet. Ama gördüğünüz gibi teker. <laughs> Yani şu zemin gördüğünüz gibi sert gibi ama buradan da aslında sert gitmiyor. Umarım bu oyun burada bitiyordur. Yani umarım hem sizi çok sıkmamış olurum hem de biraz rahat <laughs> ermiş olurum. Bat arkadaş. Aha, arabayı park etmemiz isteniyor. Hiç sıkıntı değil. Aha, evet. Bu arada zarar yok derken oyunun son bölümünde bir zarar oldu. 4. Neyse, bence makul seviyelerde. Zaten yönünü gösteriyor. Kabul edecek mi? Kabul etmedi. Orada ben bir şeye takıldım yine de. Kayıyor ya. Taştan dolayı kayıyor araba. Heh, evet. Evet arkadaşlar. Daha önce 5 dakikada tamamlamışız galiba. Yine 5 dakikada tamamlamışız. Daha önce oynadım ama bayağı önce oynadım arkadaşlar. Bitirdik. Çok şükür. Vinç kullanmadan bitirdik. Bu arada vinç yoktu galiba. Hatırlamıyorum ama gerçi zaten ağaç da yoktu. Öyle bitirdik. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Yapabiliyorsanız, yapmak isterseniz yorum yapın arkadaşlar. Ama lütfen kanalıma abone olun ve destek olun arkadaşlar. Ve videoyu baştan sona izlediyseniz, buraya ilerletmeden geldiyseniz hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyi günler diliyorum. İyi çalışmalar diliyorum. Hepiniz sağlıcakla kalın inşallah. Görüşmek üzere arkadaşlar.